Seyirsiz.
Enemy remaining.
Long'da.
Arka var arka. Arkayı vurdum, döndürebiliriz.
İkisi de orada.
Arda, Kronen Vandal hediye eder misin bana? En sevdiğim kuzeni.
Kalan 99 kuzeninden bak birinci sensin.
Evet oğlum, şeyleri de sayarsak. Kürt tarafı da sayarsak.
En sevdiğim. Zamanında Katarina'ya borç istemişti 20 lira. Katarina konuşmuş.
Kanka 5000 lira borç versene ya, şey alacağım.
Köre bak ya. Nerede?
Oy! Oğlum ne oynadım lan? Herkese one tap attım lan.
Oy.
Performans VP. Performans krem. Videoyu burada bölüyorum. Sizlere yeni sponsorumuz Hesap.com.tr'den bahsedeceğim. Hesap.com.tr'den VP'lerinizi en ucuz ve en güvenilir şekilde alabilirsiniz. Bildiğiniz üzere video aralarına VP koyuyorum. Siz de açıklamadaki referans linkimden siteye kayıt olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. O zaman haydi videoya geçelim.
OP B.
Of! Oğlum ne biçim vurdum lan? Omanı.
Abi Arda arkandayım.
Short'u vurdum.
Girelim mi?
Cypher'ı da vurdum, Cypher'ı da vurdum. Ah, Jett arkamda. Jett mid'de, Jett mid'de. Operatörü var.
One enemy remaining.
Mid'de last OP. Vurdum onu, vurdum. Oyna yine oyna.
Gel buradan oynayalım. Gel abi.
Smoke içi, smoke içi. Onu da vurdum, onu da vurdum. Sağa gitti, CT. CT, CT. Orada orada koş koş. Onu da vurdum, last. Onu vurun, onu vurun.
Saçmalığa bak ya.
A gir. Spike
Spike planted.
Charges left.
CT.
Komando kız mı olur sence?
Spike down.
Ağzıma attı körü.
80 vurdum Sage'e.
Kuş atıyor bir de.
Remaining. Spike down. C.
Spike down mid. Enemy remaining.
Çok iyisin Jett.
Enemy remaining.
Mid control.
Player standing. Spike
Ulti atacağım, ulti atacağım, ulti atacağım, ulti atacağım.
3, 2, 1 kaçtım.
Oha amına koyayım.
Gidiyor.
Abi adam Reyna oynarken bile Spike'ı bırakmıyor ya.
Cypher'ın geldiği yerden Sage gelebilir, dikkat edin.
Ben nasıl öldüm?
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Buradan geliyor.
Hayır, oradan değil.
Helal. Aşağı. Helal. Helal.
Helal.
One enemy remaining.
Tamam. Ay ama sen.
Can can.